Günaydın arkadaşlar. Hamurlu bir günaydın demek istedim. Bugün pişi yapıyorum. Kahvaltıda "Aa, Ebru pişi mi yiyorsun?" diyecekler için evet yiyorum. Ben de böyle arada kaçamaklar yapabiliyorum. Hatta tarif anneme şöyle göstereyim. Anneme tarifi sordum sabah. Bana anlatmış. Tiyoları da. Ben de bakın attım anneme nasıl gidiyorum. Ne daha cevap vermedi ama bence güzel gidiyorum. Kahvaltım arkadaşlar şöyle ezme, biraz Nutella ve dut reçeli, domates, peynir. Tabii ki hepsini sanırım yiyemem zaten, koydum ama kalsın streçlerim, başka bir gün gene yerim azar azar. Arkadaşlar yaptım. Bunun hepsini de yemeyeceğim ama istediğim gibi olmadı. Yani istediğim gibi kabarmadı. Neden kabarmadı? Bakın yazmış buraya. Yağ kızarsın, üzerine kaşıkla at, pişerken kabarır. Bakar mısınız en tombişi bu. Anneminkiler şöyle, nasıl biliyor musunuz? Şöyle şöyle oluyor. İçine hani açıp bir şeyler koyup yiyebilirsiniz. Sandviç gibi yani. Benimkiler incecik oldu. Yapacak bir şey yok yani, artık bir daha denemem de onu yaparım. Ama bu tarif gerçekten çok iyi. Şöyle sıcak ama bakın yumuşaklığını anlayabilirsiniz. dört beş tane yiyeceğim, geri kalanını da güvenlikçi abilere falan <laughs> veririm. Ya tadı güzelse eğer. Ben ince de yaptım hani ince kabarsın kalın olmasın diye ama ama no. Neyse ya. Çok yemeyeyim zaten. Güzel olursa çok yerim. üç tane yesem bana şu an yeter. Mesela annem piştiğinde on tane falan yemiştim geçen yaptığımda. Çok güzeldi çünkü. Yapacak bir şey yok. Bilerek size çekmek istedim arkadaşlar. Hani şu kafadan çıkmak için hani yani Ebru hep mi sağlıklı besleniyorsun diye soruyorsunuz ya. Arada böyle mesela bugün pazar günlerden ve canım böyle bir pazar kahvaltısı istedi. Dışarıda çıkmadım. Evde kendi kendime pazar kahvaltısı yaptım. Yani sağlıklı besleniyorum ama mesela ben bunu yedim ya, akşam daha hafif yiyeceğim mesela, örnek veriyorum. Mesela yarın çok artık ağır spora başlıyorum. Böyle ağırlıklı, kardiyolu falan. O yüzden bugün şöyle bir güzel bir şey yemek istedim. Gibi gibi yani. O yüzden sadece sağlıklı beslenmiyorum yani. Canımız çekiyor. Bunu yaşam tarzı haline getirmek işte mesela, bu yüzden çektim size. Mesela Nutellalı pişiyorum <laughs> gördüğünüz gibi. Bunu yedim mesela. Ay çocuğum ya. Oha. Nutellalı pişi yedim mesela. Akşamı dengeleyeceğim. Daha hafif yiyeceğim. Yani hep ot, hep protein, hep az yumurta, domates, peynir, zeytinli gitmiyor. Mesela çok mesaj geliyor. Ebru korkmuyor musun bunu yemekten? Mesela makarna paylaşıyorum. Ebru korkmuyor musun kilo almaktan? Kafaya zaten onu yaparsanız sanki onu yediğim zaman kilo alacakmış gibi düşünürseniz beyninize de onu gönderiyorsunuz ve gerçekten belki kilo alıyorsunuz. Psikoloji de çok önemli. Ya onu yedim, her insan gibi yiyorum. Yani insanlar yaşamak için sonuçta makarna yemiyor mu? Ama bir porsiyon koca tabak yemek yerine mesela yarısını yiyorum gibi. Bu da mesela şimdi kocaman bunu bitirmek yerine yarısını yiyeceğim ama yiyeceğim.
Arkadaşlar yedim. Dört tane yedim tam tamına. Şimdi hatamı söylüyorum. Annemle konuştum. Birincisi daha fazla yağ atmam gerekiyor. Yani annem dedi ki iki su bardağı yağ atman gerekiyor. O cızırdayacak birazcık yağ. Ondan sonra pişi atacaksın. Böyle koyduğundan cızırdayacak pişi dedi. Sonra kaşıkla da o kaynayan yağı pişinin üstüne atacaksın dedi. O zaman kesin kabarıyor ve güzel oluyor dedi. Ben birisi az yağ attım. İkincisi bunu zaten yapmadım. Ee, tek yani bunun püf noktası, kabarmasının tek püf noktası bu. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bence mutlaka deneyin. Bu hani kahvaltı yerlerine gidiyoruz ya. Onlar arkadaşlar pişi değil yani. Bildiğiniz lokma gibi böyle kalın, yağlı. Hani böyle bir tane yediğin zaman bile falan olduğun bir şey. Bu çok hafif. Zaten malzemeler aşağıya yazarım, mutlaka deneyin. Ben seviyorum. Gerçekten çok hafif. Yani mesela işte geçen iki üç hafta önce İzmir'deyken on on iki tane yedim. Yani ve yarın hiç kilo almadım fark ettim. Yani o kadar hafif aslında. Tabii zaten hamur işini bilenler nasıl yapması gerektiğini bilir. Ben pek anlamam. Pek el becerim de yok. Böyle arada deniyorum. Hamuru tutu-, hamuru tutabildim. Yumuşaktı ama pişirmeyi yapamadım. Bir dahakine pişirmeyi yaparım umarım. Öyle şimdi kahvaltımı ettim. Artık oturuyorum. Şöyle bir soluklanayım. Sonra mutfağımı toplayacağım. Çünkü biliyorsunuz ki mutfakta böyle bir şeyler olduğu zaman mutfak bayağı karışık. Size dünyanın en mantıklı şeyini göstereyim mi? Şimdi bu normalde çok bol oluyor bana. Ve ben hani yani bol olduğu zaman şuraya falan geliyor ve hiç hoş durmuyor. Ancak böyle tight'larla falan giyersem bol istediğim zaman güzel. Ben de şöyle bir şey yaptım. Şimdi bu nasıl duruyor biliyor musunuz? Bakın. Şekil şöyle gösteriyorum. <laughs> Bakar mısınız? Mutlaka deneyin. Böyle uzun ya. Bunu şu an tokamla koydum. Sonra böyle içime sokuyorum. Ve gayet olması gerektiği gibi. İşte bir şey fark etmiyor. Arkası da gayet büzgülü gibi duruyor. Bakın arkası da gayet büzgülü gibi duruyor ve bence gayet güzel oldu. Nasıl? Çok mantıklı değil mi? <laughs> Bu tarz şeylerinizi böyle kullanabilirsiniz. Ben sevdim görüntüsünü ve çok da rahat bir şekilde yürünebilir. Bakın. Bir hırka bir şey giydiğinizde de hiç gözükmeyecek zaten. Böylesinde bol şeyleriniz varsa böyle küçük ince tokalar ya da bu hani lastik tokalar var ya daha ince, onlarla da yapabilirsiniz. Ondan yoktu bende. Mantıklı. Ve hazırlandım şu an eşofmanım böyle. Gideceğim, alacaklarım var. Dışarıda görüşelim. Arkadaşlar şimdi bir üç buçukta gidip bir kutu falan bakmam gerekiyor. Ayakkabı kutusu çünkü o raflar çok kötü, çok karışık. Bir de sprey boya alacağım. Sprey boyada şey düşünüyorum. Altın sarısı renginde. Ee, bir tane mobilyamı boyamayı düşünüyorum ama bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Birazcık dekora girdim. Evimi düzenledim ve şimdi kalan eksiklerimi tamamlayıp ev turu çekeceğim. Bir de birkaç eksiğim varsa onları falan alırım. Yani böyle. Bugünkü alışveriş şeklim bu şekilde olacak. Ama hava serin. Doğru eder. Neyse ben şu griyi alayım. Duruma göre artık bakarım.
Tamam mı?
Teşekkürler. Sağ olasın.
Buyurun masaya gittin.
Tamam, bunlar da düz mü?
Bunlar da düz.
Hmm, kafam çok karışıyor. Bir de şu düz griye de bir baksam sana zahmet.
Olur.
Hmm. Bu da seccade gibi aynı ya. Şunu da çekeyim. Bu daha iyi ya. Ben denerim. En kötü değişim olarak farklı rengini alırım. Tamam, sağ ol. Halı alıyorum mutfağa arkadaşlar. Kararsız ben gene. Sürekli bir değişim. Beğenmezsem, istediğim renkte durmazsa farklı rengini almaya değiştirebileceğim diye konuştuk. Bunlardan bir beş altı tane alacağım. Belki daha fazla. Çok güzel durmuyor mu mutfakta? Benim üç yıldır kullandığım plastik almak için aldıklarım var. Bunlar cam. on sekiz T L'miş tanesi şu. Spagetti için mesela. Ama çok güzel duruyor. Ay düşürmeyeyim onu. Küçük boyları da var. Bayağı iyi. Yakın zamanda bunlardan alacağım. Bir de şöyle kutu almayı düşünüyorum. Benim ayakkabılığıma ama bakacağım. on lira falan fiyatları. Bir yedi sekiz tane alsam çok güzel olur. Giyinme odamda böyle arkada duruyor. Hani kutulardan koyup yanlarında birazcık böyle yapay çiçekler ya da böyle aksesuar koyarsam güzel olur. Ama yakın zamanda şimdi Koç'ta gidip sprey boya bakacağız. Evet arkadaşlar, aldım halıyı. Şöyle arkasını göstereyim. Şöyle bir halı. Gördüğünüz gibi. Ay bu değil. Şöyle bir halı. Böyle oval geliyor. Bakalım. Deneyelim bakalım. Umarım istediğim gibi olur. Arkadaşlar çok çok minik kaldı, olmadı. Yani biraz daha büyüğü lazım. Bayağı küçük. Olmadı. O halıyı yarın değiştireceğim. Zaten adamı söyledim. Ben değişim falan var mı? Var. Belki bir tık büyüğünü alabilirim. Onu şu an eledik. O halıyı eledik. Yani hiç görmedim varsayım. Başka videoda değiştirdiğim zaman göstereceğim. Çünkü çok küçük orada büyük gibi duruyor. Ama harbiden küçük. Bildiğin o paspas yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Ee, ne aldım başka? Başka bir de şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Bu da böyle Amerikan servis gibi. Böyle işte kahvaltılarım ya da yediğim yaptığım tatları falan böyle Instagram'da fotoğraf paylaşırken böyle güzel gözüksün diye aldım. Ya da size de aynı şekilde YouTube'da da şöyle koyarım. Hani herkese yuvarlak var. Ben de bunu aldım. altı lira, altı liraydı. Tabii bunu böyle tencere içinde koyuyorlar ama bambu güzel. Hatta bunu böyle spreyle boyayabilirim diye düşünüyorum. Gold spreyle.
Ve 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 buldum. Şu renk gördüğünüz gibi şöyle gold spray buldum. Ee, bunu boyayacağım. Ee, zaten arkasında yazıyor metal, ahşap, karton, cam, taş ve her türlü lastik ve plastik yüzeylerde kullanılabilir diye. Benim için çok iyi. Ee, birazdan gösteririm hangi mobilyayı yapacağımı. Şu var. Beyaz. Sonra şu var. Bu da böyle çok güzel bir şekilde bu silinecek. Ee, bunu boyamayı düşünüyorum. Üzerine de böyle aksesuarlar yapmayı, alt tabanı falan da var ya, bu var. Bir de şu var. Üçü de beyaz. Şöyle göstereyim. Şimdi diyorum ki kesinlikle şunu boyayacağım. Zaten şu bile, bakın şu spreyle altın bile çok güzel. Kesinlikle şunu boyayacağım. Hatta bir tane böyle cam bir vazom var. Onu mesela boyamayı düşünüyorum falan. Deneyeceğim. Zaten denerken de boyarken de çekmeye çalışayım ya da son halini göstereyim size. Biliyor musun arkadaşlar, sehpamı şu an güzel bir şey yere serdim, poşet ve boyama işlemi başlıyor. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar bakın, boyadığım cam saksım. Gördüğünüz gibi böyle içine çiçeklerle çok çok güzel olacağına eminim. Bir önceki halini koyuyorum şu an yanına. Bakar mısınız? O kadar değiştirdi ki. Bu boyadım. Üstüne de aksesuarları koydum ve şu an koridorumda böyle duruyor. Salona koymayacağım. Salonda çünkü daha farklı şeylerim var. Böyle koridorda en azından girişte gözüküyor, görünüyor. O kadar güzel durdu ki. Yani yirmi otuz lira bir spreyle mobilyanızın rengini değiştirebilirsiniz. Ben bir tık daha açık bekliyordum açıkçası. Yani açık renk bekliyordum ama bu renge de okeyim yani, tamam. Normalde ben böyle daha parlak gold bekliyordum. Ama bu birazcık daha böyle varak deniliyormuş. Evi değiştiriyoruz yavaş yavaş. Güzel. Ay ne kadar güzel bir hava, güneş. Rujumu çok beğendim. Maybelline Stay Matte serisinin böyle nude rengi ruju var. Sürdüm, üstüne de böyle normal parlatıcı sürdüm. Düz renk vermeyen parlatıcılar. Ve bayağı güzel oldu. Ya ben sevdim. Şimdi size çok kararsız olduğum bir şey anlatacağım. Hazır mısınız? Halı konusuna gelelim. Halıyı aldım. Küçük geldi. Beğenmedim. Gerçekten bir paspas gibiydi. Konulmaz. Sonra gittim. otuz lira daha fark verip onun biraz daha yirmi otuz santim büyüğünü aldım. Arkadaşlar onu koydum. Ya inanın o kadar kötü durdu ki. Ya seksen iki lira verdim. Halı çok kötü. Dedim ki ben bunu gene değiştireyim. Sonra değiştirmeye gittim. Ondan sonra onun hemen üstünde de English Home var değil mi? Bakayım. Baktım. kırk beş liraya upuzun halılar var. Kilim.
İstediğim de o zaten. Hani ince bir şey olsun. Çamaşır makinesine atabileyim. Hemen süpürebileyim. Dedim ki ben neden bunu <laughs> şey yapmıyorum. Sonra gittim. İade ettim. Üç buçukçuya. Sonra gittim şimdi <laughs> aldım. Koydum. Hatta alırken de English Home'daki kadına diyorum ki iyi değişim iade var mı? Çünkü ben <laughs> kararsız bir insanım ya. Gene beğenmeyebilirim. Ondan sonra aldım. Beğendim. Şimdi diğer halıyı odama kaldıracağım. Onun bir tık daha uzunluğunu almaya gidiyorum. Böyle hep kararsızım. Başak Burcu'yum. Her şey mükemmel olmasını, iyi olmasını istiyorum. Umarım olacak. Bakalım. Arkadaşlar aldım halımı. Eve gidince göstereceğim. Şöyle. Aynı zamanda başka bir şeyler de aldım da içeri çok çekemedim. Çok kimse yoktu. Çekimde böyle garip garip bakıyorlar ya. Çok sevmiyorum onu. İnsanlar bir şey çekildiği zaman böyle garipsiyorlar. Ama pikeler otuz dört lira falan. Çarşaf takımları yetmiş beş lira üzeri. Hmm, tabak çanak on beş lira hediye bir şeyler vardı baya. Ama ben abartmak istemedim. Ve tatam yeni mutfak halım. Gördüğünüz gibi o kadar güzel ki. Şöyle rengini göstereyim. Şöyle ince, tam böyle yıkamalık hemen. Mesela kirlendim hemen at yıkamaya. Gerçekten bir gün içinde kurur. Şöyle de böyle mavilikler var. Böyle bej rengiyle. Bu bir büyüğü işte biraz önce aldığımız. Bu da dün aldım. Bu da bir tık küçüğü. Ama ikisinin birlikte uyumu çok güzel duruyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi girdiğinizde baya güzel böyle uydu bence dolapla, buzdolabıyla, yerle. Baya güzel durdu. Önceki halini yanına koyuyorum şimdi. Bir bütün sağladı. Çok çok iyi. İçime sindi. Arkadaşlar şimdi size aldıklarımı göstereyim. Şimdi ilk başta şöyle bir mum aldım. otuz T L'ydi ve bence çok güzel. Ya daha çok aslında mumu yakmayı da çok seviyorum. Bunu böyle görsel için de aldım. Bence çok güzel duracak. Şöyle sesini çıkartayım. Evet. Şöyle. Kokusu harika. O kadar temiz temiz kokuyor ki anlatamam size. Ama ben bunu arada yakarım. Arada. Yani mesela bu bitse bile arkadaşlar, bunun kapağı böyle altın sarısı ya, böyle normal dursun yani. Hiç açık kalmasına da gerek yok. Bunu aldım. Hatta almadan önce internette baktım neler var neler yok diye. Yani bu kadar güzelini bulamadım. Birkaç tane daha güzel bir beğendim ama onların fiyatı yüksekti, otuz T L aldım.
Sonra ben şöyle bir sprey aldım arkadaşlar. Bazen mutfaktan böyle bir kötü koku geliyor. Bilmiyorum artık o lavabodan dolayı mı, yani hiç bozulan bir şey de yok. O benim çok sinirimi bozuyor. O yüzden böyle odaları da ara ara sıkarım. Hatta şimdi bir deneme yapalım. Ay, pudra kokusu. Harika ya. English Home çok güzel bir yer. O kadar güzel kokular var ki böyle tam böyle naif, duru, hani anladınız siz beni. Böyle hani böyle boğan bir koku değil. O kadar güzel ki, muhteşem. Ve arkadaşlar bir tane de şöyle bir şey aldım. Bu da sekiz liraydı. Bu da gül kokusu. İstiyorsanız gardıroba, mobilyanın içine, banyoya, işte giyinme odasına koyabilirsiniz. Ben ayakkabımın içine koyacağım. Benim ayakkabım, ayakkabım içi plastik olduğu için isterseniz ayakkabılar orada kal-, kalınca deri ayakkabılarım bile böyle deri kokuyor açtığım zaman ve bana çok ağır geliyor koku. O yüzden şu keseye deneyeceğim. Bakalım nasıl bir koku verecek. Yani içindeki kokuyu hapsediyor. En azından bu belki kokusunu değiştirir diye. Böyle üç tane koku aldım. Bir de iki tane halı aldım. Bir halıyı bir gün öncesi almıştım. Küçük olanı, büyük olanı da şimdi buradan aldım. Ve bence size bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel indirimler var. Yani hani üç buçukçularda bile o kadar şey yok. Ee, yani daha pahalı. Yani seksen iki liraya şöyle halı bile paspas ya. Bu halı ne kadar güzel. Çok hoşuma gitti. Böyle bir farklı hava kattı. Bu mutfaktaki halıyı da benim kendi yatak odama koyacağım. Bir yıkarım, yatak odama koyarım.
İki güne sığdırdığımız videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Böyle genelde farkındaysanız yeme içmeden ziyade böyle kararsızlığım, bana çok sinir olduğunuzu biliyorum. Bazıları çok sinir olmuş olabilir. Ne yazık ki bu da gerçekten bazen beni çok yoruyor. Böyle kararsız olmak, istediğim gibi olmaması ya da olması için uğraşıyorum falan. O yüzden ama sonradan böyle içim yani rahat etmeyeceği hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bence çoğu insan öyle. Yani içim rahat olsun, kafam rahat olsun, huzurlu olayım. Ya of şöyle mi olsaydı böyle mi olsaydı demek yerine gerekirse kendimi yoruyorum ama en sonunda rahatlıyorum. Sonunda istediğim oluyor. yüzde doksan oluyor. yüzde on bazen olmuyor ama oluyor. Evi hafif yavaştan böyle dekore etmeye başladım. Bir yıl oldu. Bir yıl sonunda daha yeni yeni bir şeyler yapabiliyorum. Sizin de böyle merakınız var. Instagram'da da böyle paylaştığımda çok sorduğunuz falan. O yüzden hani böyle yenilikleri de çekmek istedim. Öyle. Bu arada bomba gibi, diğer videomuz çok bomba gibi olacak. İki gün boyunca nasıl beslendiğimi anlatıyorum. İki gün boyunca beslenmemi çekiyorum. Sporumu, böyle sağlıklı, kalorisi düşük, bol lezzetli böyle tatlılar falan yapacağım. Onları falan çekiyorum. Böyle sizin tam istediğiniz tarzda, tam sizin kaleminize uygun bir video geliyor. Ee, çekmeye başladım bugün. Yarın da çekeceğim. Sonra ikisini hemen birleştirip atacağım. Şimdi videoyu o zaman burada kapatıyorum. Sizleri seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.